Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda abim Kaan var.
Neden görünüyor? Evet.
Şimdi
Monster bilgisayarı kutusunu açıyoruz.
evet. Ben şunu açarken like atmayı unutmayın. <laughs> Biraz kalıyor. Olabilir neyse. Ama
Arkadaşlar makasla açıp geldik. Yandı.
makas değil de bıçak.
Aynen. Öyle bir şey işte.
Şöyle.
Açalım.
Şunu çıkardık. Bu ne?
Bu ne?
Açalım mı bir?
Şunu da bir açalım.
Hadi açıyoruz arkadaşlar. Bu ne? Anlamadım. Neyse şu.
İçini açacaksın. İçini. Bak bunda kablosu çıktı.
E kablosu.
Bunda kablosunun devamı, bunu böyle takacağız.
Şöyle. Bu yok içinde. Şöyle çıkartıyoruz. Hazır mısınız?
Arda düzgün çek.
Ben arkadan tutacağım. Böyle açalım. Bir deneyelim.
Aa.
Evet. İşte bilgisayarımız.
Aç, daha kutusu var galiba.
Evet. Nasıl?
Daha bilgisayara gelmedik ki.
He. Bilgisayar gelmemişti.
İşte.
Biz daha.
Bakalım, hayır.
İşte şöyle geliyor.
Kesin bunun içinde bilgisayar var bu arada. Ona.
Yanlışlıkla aşağıya ses yaptım inşallah. Alt komşu bizim eve gelmez. Şöyle açıyoruz.
Nerede bu? Aha. Geliyor.
Geliyor. Hazır mısınız?
E bunun içinde de bir şey var. Ya oha.
<laughs> Gelemiyor.
Kaç?
Gelmekte olan şey gelemiyor.
Aha. Sonunda bir tane katman kaldı.
Geliyor. Geliyor.
Üç, iki.
İki, bir, sıfır.
Şunu açalım. Ne yaptınız bunlara? Koli bandı mı yaptınız?
Aynen ya. Bu ne? Kaç tane şey koymuşlar işte.
Ha ha.
Böyle.
Bilgisayarımız içinde açalım.
Oo bak. Kan şu.
Aa, şu koruyucusu da varmış.
Aynen koruyucusu da var.
Oo, bekle, bu çok rahat.
Koruyucusu da varmış arkadaşlar.
Koruyucusu değil o, şey önlesin diye gelirken.
He, önlesi, önleme şeyi var.
Niye ki?
İşte böyle.
Ha. Bu renkli değil. Oha.
İşte böyle bilgisayar. Nasıl ama?
E bu nasıl çalış?
Hmm. İşte böyle. Çantası.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet. Evet. Birkaç gün sonra oyun atış o bilgisayarda oyun falan çekeriz. Bay bay.